Herkese hayırlı günler. Ben Mustafa Toprak, Nevşehirliyim. Nevşehir'de Vekil İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Şu an deprem üssü olan Kahramanmaraş'ta şehir merkezinde on iki Şubat'tayız. Proton Apartmanı'ndayız. Burada kayınbabam, kaynanam ve sevdiklerim bu enkaz altındalar. Depremin olduğu ilk gün sabah saatlerinden itibaren biz yola çıktık. Yola çıkarken yanımızda getirebildiğimiz kadar kıyafet, yiyecek getirdik ve zorlu bir yolculuktan sonra karlı ve depremleri hissede hissede bu yolculuğu bitirdik çok şükür ve Maraş'a ulaştık. Üç gündür burada bu çalışma devam etmiyor ne yazık ki. Arkamda yoğun bir çalışma görüyorsunuz. Ancak bu deprem on tane şehirde etkili olduğu için ve Kahramanmaraş'ta aşırı derecede bir enkaz var. O nedenle artık devletimiz elinden gelen her şeyi yapıyor ancak yetişemedikleri açık ve ortada. Çünkü üç gün sonra buraya teçhizatlı bir ekip gelebildi ve bu apartmanda yaklaşık yetmiş seksen kişi şu an bu görmüş olduğunuz enkazın altında değerli dostlar, değerli dinleyenler. Şu an ses çalışmaları yapıldı ancak binadan bir ses çıkmadığı için kepçelerle